Fethiye'de son günlerde deniz yüzeyinde oluşan sarı ve yeşil renkli tabaka kirlenmeden değil polenlerden kaynaklanıyor. Mevsimsel geçişlerin başlamasıyla ağaçlar ve bitkilerden dökülen polenler körfezde akıntı olmadığı için kordon boyuna vurdu. Her yıl bu mevsimlerde denizin üstünü kaplayan polen tozlarının kirlilikle bir alakası yok. Öte yandan kordon boyunca teknelerin önünde yüzen çöpler görenlere pes dedirtiyor. Bilinçsiz insanlarca kullanılmış maske, eldiven, boya kutuları ve içki şişeleri gibi birçok çöp denizde yüzüyor. Denizi yok edici bir çöp kutusu olarak gören insanların bu davranışları tepki çekiyor. Tekne tamirinde kullanılan boya ve tamir kutularının denize atılması, denizden gelir elde eden bazı teknecilerin bile deniz kirliliğine dikkat etmediğini gösteriyor.